Arkadaşlar merhaba. Şimdi ilk olarak kullanıcının girdiği bir sayıyı ekrana yazdıran programı yazacağız. Kütüphanemize ekleyelim. Sonra fonksiyonu yazacağız. Fonksiyonu void main olarak yazacağız çünkü bize geri değer döndürmesini istemiyoruz. Şimdi kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğiz. Bunu da printf fonksiyonuyla yazacağız. Bir sayı giriniz olarak. Sonra kullanıcının klavyeden girdiği sayıyı scanf fonksiyonuyla çağıracağız. Scanf fonksiyonuyla da çağırırken d virgül bu değere, yani kullanıcının girdiği sayıyı a diyelim. Şimdi bunu da ekrana yazdırıyoruz. Girdiğiniz sayı A olarak. Şimdi biz kullanıcıdan sayı girmesini istedik. Bunun değerine A dedik. Ama A'yı tanımlamadık. A'yı tanımlamadığımız için muhtemelen programımız çalışmayacak. Şimdi de integer olarak A'yı tanımlayalım. 5 giriyorum. Girdiğimiz sayı 5. Teşekkür ederim.